Herkese selam, ben Tunahan. Bugün sizlerle beraber Apple Watch Series 8 replikalarından biri olan dt8 Max modelinin kutu açılışını ve incelemesini yapıyoruz. Ultra modellerine fazlasıyla alışmıştık fakat kanalımda Series 8 replikalarından iki modeli de incelemiştim. Bu modelle beraber 3. modeli incelemiş olacağız. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Hazırsanız gelin kutu içeriğiyle başlayalım. dt8 Max modelinde kutu tasarımı bu şekilde, siyah ve beyaz renklerin kullanıldığı, altın renklerin de burada işlendiği görülüyor. DTNO1 yazısını burada görebilirsiniz. 2 adet saat görseli var. Saatimiz NFC destekli olduğu için buraya bir NFC logosu işlemişler. Wear Pro mobil uygulamasını kullandığı için de bir Wear Pro amblemini görebiliyoruz. Arka tarafına baktığımızda ise burada model numarasını görebilirsiniz. Ayrıca QR kod üzerinden de Wear Pro mobil uygulamasına erişebilirsiniz. Her cihazda olduğu gibi bu cihazda medikal cihaz olmadığını bizlere gösteriyor. Şimdi gelin bir de kutu içeriğine bakalım. Saatin kutu içeriğine baktığımız zaman bizleri bu şekilde bir yapı karşılıyor. Saatin kutu içeriğinde bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Kullanma kılavuzu üstünde saatin çeşitli özelliklerine erişebilirsiniz. Ayrıca QR kod sayesinde de Wear Pro'ya erişebiliyorsunuz. Burada saatimizin kendisi var. Ayrıca bir de manyetik şarj kablosu bulunuyor. Kullanma kılavuzuyla beraber kutu içeriği 3 parçadan oluşuyor. Manyetik şarj kablosunun da malzeme kalitesi gayet yeterli diyebilirim sizler için. Saat üzerindeki jelatinleri bu şekilde söküyorum ve direkt olarak saatin tasarımıyla başlamak istiyorum. Yan tarafında kullanıma uygun 2 adet tuş ve ortalarına da mikrofon yerleştirilmiş. Arka tarafındaki sensörleri bu şekilde. Diğer tarafında ise tek parçadan oluşan yarısı kapalı bir hoparlör bulunuyor. Saati siyah renkte tercih ettiğiniz zaman parlak siyah kasalı ve siyah silikonların olduğu bir renkte geliyor bizlere. Bu şekilde de gayet kullanışlı ve güzel yapıya sahip diyebilirim saat için. Crown tekerine basılı tutuyorum ve saati çalıştırıyorum. Yeni kadranların olduğu temalarla bizi bu şekilde karşılıyor diyebilirim. Crown tekerini çevirdikçe de kadranlar arası değişiklik yapabilirsiniz. Beyaz renkli kadranda da bu şekilde ekranın ne kadar iyi bir şekilde yerleştirildiğini görebiliyorsunuz. 2 inçlik kullanıma uygun ekranı var dt8 Max modelinin. Yukarıdan aşağı indirdiğimiz zaman iki sayfadan oluşan denetim merkezi ile bizi karşılıyor. Aşağıdan yukarı çektiğimiz zaman ise burada menüye erişebiliyoruz. Crown tekerini iki kere basarak menü stillerini değiştirebilirsiniz. Bu şekilde farklı menü stilleri bulunuyor. Ayrıca alışık olduğumuz menü stilinde de kasma donma yaşatmıyor. Uygulamaya yakınlaşıp uzaklaşabiliyorsunuz ve yakınlaşarak da uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Bu şekilde herhangi bir uygulamaya bu şekilde zoom yaparak giriş yapmada aktif. Saat üzerinde Always On Display var. Always On Display'i de bu şekilde görebilirsiniz. Gayet kullanışlı diyebilirim sizler için.
Crown tekerine basarak saati uyandırıyorum. Soldan sağa çektiğinizde hızlı menüye erişebilirsiniz. Sağdan sola çektikçe uygulamaların kısa yollarına erişebiliyorsunuz. Liste şeklindeki menü stiliyle direkt olarak uygulamalara bir göz atalım. Uygulamalara göz atmadan önce de hemen ayarlar kısmına giderek dil seçenekleri arasında Türkçeyi buluyorum ve saati Türkçe'ye çeviriyorum. Saati Türkçe yaptıktan sonra dediğim gibi hemen liste şeklindeki menü stiliyle devam edelim. Saatin hemen ayarlar üzerindeki ekran kullanım süresini uzatarak videoya devam edelim. Dil ayarını yapmıştık. Kadran değiştirmek için burada kadranları seçip isterseniz de kadran kilitleme yapabiliyorsunuz ve herhangi bir şekilde kadran değişikliği olmuyor. Fakat dokunmatik kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel bir özellik bu arada. Parlaklığı aç kapat için burada ekran kapalı süresini isterseniz stil 1 isterseniz de stil 2 olarak yapabiliyorsunuz. Bunun amacı Always On Display özelliğini kullanırken nasıl gözüksün bunu görüntülemek. Stil 1'de böyle gözüküyorken ayarlara gittiğimizde tekrar stil 2'ye çektiğimizde Always On Display'in değiştiğini görebiliyorsunuz. Bu şekilde tarihi ve saati gösteren dijital bir gösterge oluyor Always On Display ekranında. Yine güzel düşünülmüş bir özellik diyebiliriz. Titreşim yoğunluğunu ayarlayabilirsiniz. Güç tasarruf moduna geçebilirsiniz. Mod seçimi Watch Call balansı için akıllı modda kalmak zorunda. Zil sesi ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Ekrana şifre koyabilirsiniz. Fabrika ayarlarına geri dönebilirsiniz ayarlar üzerinden. Buradaki ekran süresini de her zaman açık olarak tutuyorum ve her zaman açık kaldığında hiçbir şekilde Always On Display'e düşmüyor saatimiz. Tabii ki de batarya kullanım açısından gayet fazla güç tüketimi sağlayacak bir özellik olmasına rağmen ben video için her zaman açık ekranı kullanacağım. Telefon uygulaması var. Numarik tuşlarla numara çevirip arama işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Gelen aramaların çağrı kayıtlarını görüntüleyebilirsiniz. Tabii ki de Watch Call bağlantısını yaptıktan sonra. Mesajlar uygulaması var. Gelen mesajları buradan okuyabilirsiniz. Sık arananlar kısmına eklediğiniz kişileri görüntülemek için kullanabilirsiniz. Yine arama kaydını ayrıyeten buradan da görüntüleyebilirsiniz. Fitness verilerinizi buradan özetini görebiliyorsunuz. Spor modu var. Kalp atış hızı, EKG, tansiyon, kandaki oksijen gibi sağlık uygulamaları bulunuyor. Her modelde olduğu gibi bu modelde de sağlık uygulamalarına detaylıca değinmiyorum çünkü kullanmıyorum. Siz de kullanmayın. Sağlık uygulamaları size doğru değerler göstermez replika saatlerde. NFC uygulaması var. NFC uygulaması sadece M1 çipli kapı otomasyonlarında kapı açmak için kullanılıyor. Henüz ülkemizde ödeme sistemi için NFC kullanamıyorsunuz.
Saat üzerinde çalan müziği kontrol etmek için bir müzik uygulaması var. Yine bunu Watch Call bağlantısı yaparak kullanabilirsiniz. Burada bir uyku var. Yani uyku takibinizi yapacak bir uygulama bulunuyor. Kronometre, hava durumu, QR kodum gibi çeşitli uygulamalar var. GPS hareketi yine mobil uygulama üzerinde konum görebilmenize yarıyor. Zaman ayarını buradan telefona bağlamadan da yapabiliyorsunuz. Ayrıca sesli asistanınızı devreye sokabilirsiniz. Saat üzerinde alarm kurabilirsiniz. Saatinizi el feneri gibi de bu şekilde kullanabilirsiniz. Ekranı bir beyaz ışıkla aydınlatıyor ve el feneri görevi görüyor. Yine 4 işlemi rahatlıkla yapabileceğiniz bir hesap makinesi uygulaması var. Telefonu bulmanız için bir sinyal gönderiyor. Nefes egzersizi yapabileceğiniz bir uygulama var. Bileğinizdeyken masaj aleti olarak kullanabilirsiniz saati. Sıcaklık ölçer. Kadın kullanıcılar için bir uygulama. Menü stillerini değiştirebilirsiniz. Ayrıca saat üzerinde bulunan 2 adet oyunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Burada çıkan köstebekleri bu şekilde vurarak puanlar kazanabilirsiniz. Saat genel anlamda bu şekilde. Uygulamalar yine akıllı saatte bulunabilecek temel uygulamalar. Gelin hep birlikte mobil uygulamasına bağlantısını görelim. Watch Call bağlantısını yapalım. Sonrasında da çeşitli bildirimler alarak saati test edelim. Wear Pro mobil uygulamasına giriş yaptığımızda direkt olarak aşağıdaki cihaz kısmından bağlı cihazları arayın diyerek DT8 Max'i burada görebiliyoruz. Smartwatch yazısına basarak bu şekilde saatimizi mobil uygulama üzerinden bağlamış oluyoruz. İlk bağlantıyı kesinlikle bu şekilde yapmanız gerekiyor. Bluetooth üzerinden bağlarsanız cihazınızı burada görüntüleyemezsiniz. Çıkan tüm izinlere de izin ver diyerek saati kullanıma hazır hale getiriyorum. Burada gördüğünüz gibi ufak bir senkronizasyon işlemi yapıyor. Senkronizasyon tamamlandıktan sonra buradaki çeşitli özellikleri aktif ederek kullanabilirsiniz. Arama bildirimi, SMS bildirimi ve uygulama bildirimlerini direkt olarak açmanız gerekiyor. Saat üzerindeki kadranı değiştirmek için saat yüzü itme kısmındaki kadranları kullanabilirsiniz. Ayrıca en başta bulunan buradaki şablonu kullanarak saatinize özel kadran oluşturabilirsiniz. Bu şekilde galerinizdeki bir fotoğrafı saat ekranında görebiliyorsunuz. Yine yeni kadranlar eklemişler Wear Pro üzerine. Gayet kullanışlı ve güzel kadranlar olduğunu söyleyebilirim. Zaten dediğim gibi her saatte de bahsediyorum bundan. Çeşitli özelliklere Wear Pro üzerinden erişebiliyorsunuz. Sık görüşülenler kısmına gittiğiniz zaman gördüğünüz gibi 200 kişi sınırıyla sınırlandırmışlar bu modelde. DT8 Ultra modelinde de 200 kişiydi. DT8 Max'te de bu özelliği kırpmamışlar ve 200 kişi sınır getirmişler.
Buradaki çeşitli özelliklerle saatinizin temel özelliklerini açıp kapatabiliyorsunuz. Sağlık kısmında sağlık uygulamalarında ölçülen verilerin özetini görebiliyorsunuz. Spor uygulamasında ise sizin saat üzerindeki GPS'e göre konumunuzu gösteren bir yer bulunuyor. Cihaz kısmı bu şekildeydi. Benim kısmında da sizin kendi profilinizle alakalı ayarlar bulunuyor. Saatin Watch Call bağlantısını yapabilmeniz için soldan sağa çektiğinizde hızlı menüyü açıyorsunuz ve BT Call yazısına bir kere basarak buradan aç demeniz gerekiyor. Bu şekilde Watch Audio F211 adlı bağlantıyı yaptığınızda saatiniz üzerinde bütün medya seslerini kontrol edebilirsiniz. Gelen aramalara cevap verebilirsiniz. Wear Pro kullanan saatlerin geneli bu şekilde açılıyor. Hızlı menü üzerinde ya BT Call yazar ya da telefon simgesi görürsünüz. Burada zaten Watch Audio F211'i görüntülüyoruz ve bir kere basmamız Watch Call bağlantısı için yeterli oluyor. Bundan sonrasında telefonumuzda oynatılan her medyanın sesi saatimizin üzerinde çalacak. Bunun için yapmanız gereken tek şey yine BT Call'a basıp buradan kapat demeniz ve bu şekilde telefonu kullanmanız. Ben şu an ikisi de bağlı şekilde birkaç telefon bildirimi alacağım. Birkaç mesaj bildirimi alacağım ve bunları test edeceğim. Hoparlör testiyle de videoyu bitiririz. Rehber eşitlemesi yapılmadığı durumlarda saatimize gelen bir bildirimde detaylıca okumak istiyorsanız eğer direkt mesajlar kısmından bu şekilde mesaj içeriğini görüntüleyebilirsiniz. Dediğim gibi rehber eşitlemesi yapmadım fakat gördüğünüz gibi kişiyi ismiyle gösteriyor. Mesaj içeriğini de buraya kadar okuyabiliyorsunuz. Tabii ki de bir yerden sonrasını göstermiyor. Yine güzel düşünülmüş bir özellik. Gelin bir de rehber eşitlemesi yapmadığımızda gelen aramalarda nasıl gözüküyor bunu görelim. Rehber eşitlemesi yapmadığımız durumlarda saatimiz kişinin ismini göstermiyor, numarayla gösteriyor. Bir de gelin hep birlikte rehber eşitlemesi yaparak bakalım. Rehber eşitlemesi yaptığımız durumlarda yine gelen aramalarda kişinin numarasıyla gösteriyor, ismiyle göstermiyor. Bu kabul edilebilir bir durum mu? Buna siz karar verin ama Wear Pro kullanan saatlerin genelinde bu durum genelde bu şekilde oluyor. Saatimiz Watch Call ile bağlıyken müzik uygulaması üzerinden herhangi bir işlem gerçekleştirdiğimizde medyayı oynatabiliyoruz. Ama dinlediğiniz müzik veya medya saatin hoparlörleri üzerinden çalmalı. Telefonda çalan müziği isterseniz buradan kontrol edebilirsiniz. Fakat yaptığınız ilk işlemde telefondaki ses direkt olarak saate yönlendirilir. Ve bu şekilde de müzikler arası geçiş yapabiliyorsunuz.
I can
dt8 Max'in bilekte duruşu bu şekilde. Seri 8 replikalarından yine güzel tasarlanmış modellerden bir tanesi. Wear Pro mobil uygulamasıyla beraber de stabil çalışıyor diyebilirim. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlarda benimle bunu paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.